Arkadaşımız tekrar Pormix boyayı tekrar alıyor. Daha önce almış, beğenmiş. Sayın abim benim.
Evet, çok güzel, gayet güzel beyaz kapatıyor.
Evet.
Ben bu kadar beklemiyordum bu kadar uygun fiyata boyayı.
Evet, tabi tabi fiyatı kuaföre özel.
Herkese tavsiye ederim bunu.
Bunun fiyatı normalde on beş T L. Bu, bu boyamız kuaför boyasıdır.
Doğrudur.
Sizin boyanızdır sayın abim. Hangi semt, hangi kuaför, özür dilerim. Hangi semt?
Kuaför Necat.
Oldu hocam benim, sağ olun. Teşekkür ederim, saygılar.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Gelirim gene.
Sağ ol, teşekkür ederim, teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kozmetik Bank olarak yoğun bir şekilde Pormix'imiz geliyor arkadaşlar. Yani Pormix boyalarımız e, yeniden geliyor. Eksik renkler daha önce beş numara vardı. Eksildi, kalmadı, geliyor. Büyük bir ilgiyle, büyük bir memnuniyetle Pormix'lemeye devam ediyoruz. Tabii müşteri memnuniyeti çok önemli. Az önce arkadaşımız gibi, arkadaşımız söylediği gibi Pormix boya almış, beğenmiş ve tekrar alıyor. Pormix'lemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kozmetik Bank.